Evet, herkese merhaba. Tanıtım videomuzda evde kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz basit tamirlerden bahsedeceğimi söylemiştim. Bugün iPhone beş S modelinin bataryasını değiştireceğiz. Ee, sadece ihtiyacınız olan şu alttaki iki tane küçük vidayı açmak için özel bir tornavida ihtiyacınız olacak. Bunu da internet sitesinde bazı mağazalar yanında hediye olarak gönderdiği oluyor. Özellikle onları tercih edebilirsiniz. Tabi basit de olsa en azından işinizi görecek düzeyde oluyor. Şu alttaki iki tane vidayı açarak başlıyoruz. Eğer daha önce ekran değişimi ya da bir batarya değişimi olmadıysa ekranı kaldırmanız biraz zorlayabilir sizi. Yani bunu daha önce bir işlem görmüşse, yani batarya değişmişse dışarıda veya ekran değişmişse ikinci sefere hani siz evde yapabilirsiniz aslında. En azından çok fazla ekipmana ihtiyacınız olmayacak. Dikkat etmeniz gereken husus, iPhone beş S'lerde parmak izi, biliyorsunuz beşten sonra parmak izine geçtiler. Şu arada parmak izinin filmi var. Onu zarar görmeden çıkarmanız gerekiyor. Evet, onu ayırdık. Şu an zaten daha önce müşterimizin bataryası öncesinde değişmiş. iPhone'larda en önemli şey söktüğümüz vidaların yerlerini unutmamak. Çünkü vidaların boyutları farklı. Eğer kısa gelecek yere uzun bir vida atarsak anakartta hasara sebep oluyor. Evet, buradan sonra rahat hareket edebilmek için, daha güvenli hale getirebilmek için bataryanın soketini ayırıyoruz. Ve telefonun sisteminin bataryayla bağlantısını kesiyoruz bu şekilde. İlk başta söylediğim gibi müşterimizin bataryası daha önceden değişmiş. O yüzden yapışkan çok fazla sağlam değildir. Yani ısıtmaya ya da ekranı sökmeye gerek yok. Şu şekilde spatula diyelim. Onunla kaldırırsak Kolaylıkla çıkabiliyor. Bataryanın söküm işlemi böyle. Bunu evde kendi imkanlarınızla sadece şu tornavidanız olursa, yine bunu da dediğim gibi internetten alışveriş yaptığınızda bazı siteler, bazı mağazalar yanında gönderiyor. Tek ihtiyacınız olan bu. Diğer türlü bunu kaldırma işlemini pet şişeden, kola şişesinden bir parça kesip yine yapabilirsiniz. Bataryada dikkat edilmesi gereken husus öyle kesici, delici bir aletle kaldırmamak. Eğer oksijenle temas ederse yanabilir batarya. Evet, gelelim yeni bataryanın takımına. Bunu malzemeciden fabrika servis orijinali diye aldık. Authorized Reseller yazıyor ama yapışkan tarafının böyle henüz hiç açılmamış olması da bir şüphelendirmedi değil. İçerisinde altına koyacağımız yapışkan da çıkıyor böyle. Yeni bataryamız bu. Bataryayı yapıştırmadan önce cihaza bir boş takıp deneyeceğiz. Evet, telefon açılıyor. Şu an bataryanın çektiği akım da oldukça iyi. bir nokta üç amper. Telefon açılıp şarjının yükseldiğini görünce bataryayı yapıştırabilecek hale gelecek, getireceğiz. Evet, şu an şu an şarjı yüzde yirmi yedi. Birkaç dakika bekleyelim. Evet, şu an şarjı yükselmeye başladı. yüzde yirmi sekiz. Bataryamız gayet iyi. Şimdi tekrar bataryayı çıkartıp yapıştırabiliriz. Bunu bataryanın oturacağı yere, zaten eski izi de mevcut. Onun yerine oturtuyoruz bu yapışkanı. Bataryayı sabit tutacak. Bataryanın da jelatinini söküp Daha sonra bataryayı yerine oturtuyoruz. Evet, bataryayı oturttuk. İlk önce yapışkanını, daha sonra da bataryayı oturttuk, taktık. Yine açıp bir denemesini yapalım. Evet, cihazımız açılıyor. Şu an cihazı toplayabiliriz. Daha sonra koruma kafeslerini takıyoruz. Bunu yine dediğim gibi evde kendi imkanınızla bataryayı sökmeniz eğer daha önce hiç sökülmemişse biraz zor olabilir. Çünkü yapışkanı gerçekten kuvvetli. Onu da fön makinesiyle cihazın altından ve cihaza çok fazla yaklaştırmadan biraz ısıtıp daha sonra dediğim gibi ya pet şişe kesersiniz ya da kullanmadığınız kredi kartı olur. Yani kapı açmada, daha çok kapı açmada kullandığımız, onunla bataryaya çok fazla zarar vermeden, kenarlarında zaten kartın girebileceği boşluklar var. Oradan yavaş yavaş kastırarak bataryayı çıkartabilirsiniz. Eğer zorluyorsa ısıta ısıta yapın. Ama dediğim gibi fön makinesini cihaza çok fazla tutmayın. Çok fazla yakın da tutmayın. Uzun sürede tutmayın. Bu şekilde evde kendi imkanlarınızla değiştirebilirsiniz. Aslında bataryadan çok fazla işçilik almıyorlar. Bu kadar uğraştığıma değer mi diye sorabilirsiniz ama biz Türklerin genel özelliği, en çok sevdiğimiz şey bir tamir olsun, herhangi bir iş olsun, bunu kendi başımıza yapmayı oldukça severiz. O açıdan yani evde bir uğraş olur, hobi olur. Belki denemek isteyebilirsiniz, yapmak isteyebilirsiniz veya bunu bir gelir kapısı haline de getirebilirsiniz. Yine tekrar vurgulamam gerekirse dikkat etmeniz noktalardan bir tanesi söktüğünüz vidaların yerleri. Onlar doğru olmalı. Çünkü farklı yerlere farklı vidalar atarsanız anakarta zarar verebilirsiniz. Bu sefer telefondan olursunuz. Anakartın değişimi genelde olmuyor. Sadece çıkma parça bulunduğu zaman değişim oluyor. O da zaten telefonun en pahalı parçalarından bir tanesi de anakartı. Evet, şimdi tekrar cihazı topluyoruz. Parmak izinin soketini takmak sizi zorlayabilir. Soketi takarken de çok fazla kuvvet uygulamayın. Rahat bir şekilde geçip çıt sesinin gelmesi lazım. Evet.
Parmak izinin home tuşunun soketine oturtup cover'ını tekrar takıyoruz. Bundan sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Ekranın üst kısmında çentik var. Ve kasanın çıkıntısına o çentiğin girmesi lazım. İlk olarak üst tarafa oturduktan sonra daha sonra kademe kademe kenarlardan yavaşça bastırabilirsiniz. Şu anda bataryamız değişti. Cihazımızı tekrar topladık. Sadece alttaki şu iki tane küçük vida kaldı. Şimdi onları da takacağız ve cihazımız tamamen hazır hale gelecek. Evet, normalde çok kompleks bir şey değil. Yani sadece belki el alışkanlığınız yoksa o yüzden biraz fazla uğraşabilirsiniz. Sadece özellikle vurguladığım yerlere dikkat ederseniz yani başınız ağrımaz. Yine dediğim gibi bir sizin için hobi olmuş olur, bir uğraş olmuş olur. En azından kendi işinizi kendi başınıza yapmış olursunuz ve dediğim gibi bu da biz Türklerin en çok sevdiği şey. Şu an cihazımız hazır. Tekrar kapatmıştım. Açayım tekrar. Şu an cihazımız bataryası değişmiş bir şekilde hazır. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Normalde beş S eski bir model. Belki de şimdiye kadar binlerce, on binlerce ekran değişimi veya batarya değişim videosu çekilmiştir. Ben bunlardan sadece farklı olarak evde siz kendiniz böyle farklı aletler, gelişmiş aletler kullanmadan kendi başınıza nasıl değiştirebilirsiniz? Onlara vurgu yapmaya çalıştım. Eğer beğendiyseniz, faydalı olduysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımızda kitap, tamir, teknoloji, doğa, birçok farklı alan var. Ve niyetim aslında her birini ayrı ayrı sevenleri buluşturmak. Belki de tamiri sevenler bu vesileyle kitap okumaya başlayacak. Veya kitap okumayı sevenler de bu vesileyle kendi arızalı cihazlarını, ne bileyim beyaz eşyalarını tamir etmeye çalışacak. Ve siz bunu tamir etmeye çalıştıkça daha çok bozacaksınız. Biz daha çok para kazanacağız. <laughs> Evet, bir sonraki tamir serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.